Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Tüm dünyadaki ARMY'ler olarak Kore'de 1 Eylül olunca JK'mizin V-Live'a geleceği umuduyla saatlerce bekledik. Ama an itibariyle 4 saat geçti ve JK'miz artık V-Live'a gelmeyeceği kesinleşti. Jungkook'umuzun doğum gününü kutlayan ilk üye ise Jin oldu. Jin yine kendine has bir tarzda esprili bir kutlama yaptı. Önce JK'in doğum gününü kutlayıp konuyla ilgili daha fazla detay duymak istiyorsa da JK'in onu aramasını istedi. Ama Jin'in bilmediği bir şey vardı ki tüm dünya şu an JK'ye ulaşamıyordu. Büyük ihtimalle tavşanımız mışıl mışıl uyuyordu. Özellikle Kore başta olmak üzere her yerde JK'mizin doğum gününü kutlayan etkinlikler var. Caddeler, kafeler, yoldan geçen otobüsler, hatta Amerika'daki Times Meydanı da JK'mizin yakışıklılığıyla aydınlanıyor. Benim ballı çöreğim artık 25 yaşında ve bu yılda harika başarılarla geçti. Önemli davetlere katıldı, konuşmacı oldu, hatta Grammy sahnesine uçarak girdi. Sayısız ödül aldı, konserler verdi, sahneye çıktı. Açtığı V-Live yayınlarıyla mutluluğunu bizimle paylaştı. Umarım yeni yaşı da ona çok güzel başarılar ve sağlık ve mutluluk getirir. Ve çok merakla beklenen birinci solo albümü de bu yıl içerisinde yayınlanır. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.
BTS Army forever.